Sayın izleyiciler, Malatya Doğanşehir ilçesine bağlı Polat Beldesi tüm şehir yasasıyla kapatıldı. Polat Mahallesi'ne dönüştü. Burası daha önceden iki mahalleden ibaretti. Şu anda sadece bir mahalleye dönüştü. Polat Mahallesi. Polat Mahallesi'nde de ilk olarak muhtar seçilen ve tarihteki yerini alan isim neydi? Mustafa Kurt.
Mustafa Kurt.
Evet, Mustafa Kurt muhtarımız ile e, kapanan belediyenin önündeki park içerisinde röportaj yapacağız. Öncelikle hayırlı olsun muhtarım.
Sağ olun.
Efendim, e, sizi aradığımızda dediniz ki ben seyyar muhtarım dediniz.
Evet.
Bunu açıklar mısınız?
Evet. Öncelikle e, muhtarların sesi olduğunuz için hoş geldiniz deriz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Ee, şimdi e, otuz Mart'tan bir ay sonra e, yeni seçilen belediye başkanımdan e, oda istedik. Kapanan belediyeden. E, kendisi de tepki göstererek vermedi.
Ne dedi efendim size?
E, keyfimin kayası mısın? Artık mal mülk bize geçti. İstersek ver, istersek vermek dediler.
Evet. Siz ne dediniz bu konuda?
Ee, söyleyecek bir şey yok, yapacak bir şey de yok. Yani mal mülk başkasına bir yasayla, seksen yıllık belediye bir yasayla e, aniden birilerine geçerse bizim yapacak bir şeyimiz yok.
Kaç yılında burası belediyelik olmuş efendim?
bin dokuz yüz yirmi yedi yılında belediyelik, ondan önce de nahiye müdürlük olarak yönetilmiş. Yani Cumhuriyet'le hemen hemen beraber e,
Cumhuriyet, Cumhuriyet'le kurulmuş bir belediyelik kapatıldı. Doğru mu efendim?
doğru.
Ee, bu belediye binasını da e, vatandaş yaptı dedi arkadaşımız. Ona da az sonra söz hakkı verecek.
E tabi burada bizim e, karakolumuz var, sağlık ocağımız var. Sağlık ocağının yerini vatandaş hibe etti, arsasını.
Evet. Evet.
E, belediyede de e, yapılırken tabii eskiden e, bu şekilde imkanlar yoktu. Vatandaş e, kürek kazmayla belediye başkanına yardımcı olarak yaptı. Yani bunu vatandaş bizim kasabamız diye yaptı, benimseyerek yaptı, bizim diyerek yaptı.
Evet. Evet.
Ama şimdi hiçbir şey bizim değil yani.
Şu anda buradaki her şey bir ilçe ve büyükşehir belediyesine geçti. Ee, sadece sizin bir muhtarlığınız var. Ancak biz Türkiye'nin birçok ilinde, ilçesinde belediyelerimiz e, muhtarlık, muhtarlarımıza park ve bahçelerin içerisine bir muhtarlık odası, bilgisayar ve donanımlarını verdiler arkadaşım.
E şimdi
Biz bu hizmetin de bu kapanan beldelerden muhtarlarımıza muhtarlık odası tahsis edilmesini istiyoruz. Türkiye'nin birçok ilçesinde, ilinde röportaj yaptık. Kapanan beldelerden muhtarlarımıza hep e, bir oda tahsis etmişler. Erkenek muhtarımıza da gittik. Orada bir oda tahsis etmişler. Efendim.
belediye binasında.
Tabii belediye binasından.
Benim o siyasidir yani, bilmiyorum. Erkenek sürgü alabilir de Polat işte arkamızda duran bina boş duruyor şimdi. Şu anda boş yani.
Evet, şu anda bina gözüküyor zaten efendim. Arkamızda e, röportaj yaptığımız şey gözüküyor sayın izleyiciler.
Ee, şu anda boş yani.
Bina, bina boş. E, Ancak muhtarımız bir muhtarlık odası istemiş belediye başkanımızdan. O da keyfimin, keyfimin kahyası mısın?
Evet.
Mal mülk bize geçti, vermiyorum dedi. Doğru mu efendim?
Doğru.
Evet. Biz bunun yetkililerin dikkatine sunmak istiyoruz. Yani bu kapanan belediye binası buraya hizmet yapmak için yapılmıştı. Şimdi burası belediye kapandı. Muhtarımız burada hizmet yapılmasını sağlayacak. Yerel idarelerin genel yapı taşı kim?
Muhtar.
Muhtar. Mu- hizmet muhtardan başlıyor. Vatandaşın dişi ağrısa geliyor, muhtarın dişi mi ağrıdı diyor.
Şimdi burada başka bir şey daha var. Şimdi seksen yıldan beri bura belediye olduğu için vatandaş devamlı gözü belediye başkanındaydı. Yani psikolojik seksen yıldan beri bu şekil.
Evet. Evet.
E şimdi belediyelikten düşünce e, psikolojikmen yani köyün büyüğü muhtar, vatandaş yakamıza yapışıyor. Haklılar da yani. Bu, yani bu psikolojiyi yani beş, on, yirmi yılda şey demek, silemek yani.
Haklılar efendim. Evet.
Vatandaş haklı yani.
Evet. Evet muhtarım. E, bu beldemizin içme suyu sorunu var mı?
E, tabii beldemizin içme suyu sorunu e, Ramazan'dan bu tarafa var. Yani ben bir ay yaklaşık Ramazan ayında vatandaş mağdur olmasın diye bir ay e, maske telefondan görüştük. Görüştük, gelecek, yapacak. En sonunda dediler ki ya biz baş edemiyor. Yani Malatya geneline biz yetiştiremiyor. Halihazırda elinizde ne varsa idare edin. Mesela ana şebekeden üç yerden şey kaçak tespit ettim. Açıktan akıyor boşa. Gelip yaptıramıyor. Yani gelip yapmıyorlar. Yapmıyorlar. Daha doğrusu ilgilenen yoktu. Ama sorsak şimdi desek ki mesela siz geçseniz röportaj yapsanız deseniz ki yani siz böyle böyleymiş, ya, yalan söylüyorlar.
Yedek depo dahi gözüküyormuş.
Biz oraya üç beş sefer gittik derler. Yalnız araçlar geliyor. İşte Malatya işte su arıza, Malatya kanalizasyon arıza. Bir gelip geçiyor yani artık bilmiyorum.
Efendim şimdi biz o siz tespit ettiğiniz üç yeri gidip orada da röportaj yapabiliriz. Halkın dikkatine sunabiliriz. Doğru mu efendim?
Doğru. Yani ben e, öyle yalan söylemem.
Yani biz gideriz hemen efendim.
Açıktan akan sular var.
Size yalan söylüyorsunuz demiyorum. Yani siz diyorsunuz onlar işte yalan söylüyor falan der diyorsunuz.
Bir de
Biz onu kayıt altına alırsak hiç kimse de yalan söylüyor diyemeyiz efendim. Biz yani e, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak gazetemizde yayınladığımız bütün haberlerin tamamını kayıt altına alıyoruz.
tabii tabii.
Gazetecilik çok zor biliyorsunuz. Doğru mu efendim?
E, tabii yani gazetecilik e, yalan söyleme, ispat edecek yani.
Evet, yani hepsi delilli bizim yazmış olduğumuz. Ne yazmışsak, A yazmışsak orada delili var. Hepsini arşivliyoruz.
Yani yok şimdi şimdi ben burada yalan söylemiyorum. Gerçekleri bu vatandaş burada bu e, otobüsü var belediyenin.
Sefer geliyor mu efendim? O ulaşım seferi kondu mu?
Bir sabah bir akşam.
Geliyor, başka yok.
Başka yok. Burada bizim kepçemiz var, aldılar götürdüler.
Evet.
Bizim kamyonumuz var, aldılar götürdüler.
Mobilyaya kadar aldılar.
Traktörümüz var, aldılar götürdüler. Cenaze arabamız var, al. Yani aklına gelen bir belediyenin ne aracı gereci varsa hepsine hepsini götürdüler yani.
Hepsini götürdüler. Şimdi hizmet istiyoruz, gelmiyor. Doğru mu?
Yok, getiremiyorlar zaten. Diyorlar ki bir beş yıl beklen, işte ağır ağır bu işler yavaş yavaş olacak falan diyorlar. Ha şöyle yapalardı. Araç gereç burada kalaydı, personel de burada kalaydı.
Ağır ağır götürelerdi. Yani e, otuz Mart'tan sonra hemen on on beş gün sonra bu aracı gereci e, vurra, ya bir koltuk bir muhtara vermediler. Koltukları falan da yükledi. Şu caminin cam, yok, caminin kenarında şey vardı.
Yani hiçbir şey kalmadı içeride.
Bank, vatandaşın oturacağı bank. Bankları da yüklediler ya. Bank, bank ne yapacaklar bankları?
Bankları da dahi yüklediler. Evet sayın izleyiciler, yani görüyorsunuz Malatya Belediyesi mi yaptı bunu efendim?
Tabii yani.
Yani Büyükşehir Belediyesi Malatya.
Şimdi tüm taş tüm taşınmaz mülkiyetler
Beyefendi teşekkür ediyoruz. Röportaj yapıyoruz. Oturun sonra şey yaparız. Evet buyurun.
şimdi tüm tüm taşınmaz mülkiyetler büyükşehire geçti.
Evet.
Taşınmaz mülkiyetler. Bak şu arkamızda duran şey var. Belediyemizden kalan lojmanlar var.
Evet.
Şu şurada lojmanlarımız var.
Evet.
Ee, parklarımız, bahçelerimiz var. Yani bu tüm taşınmazlar büyükşehire geçti. Kanalizasyon içme suyu da büyükşehire geçti. E bir çöp e, ilçede e, yani gelişi güzel rastgele yani baskı baskıyla rastgele haftada günü yoktur onun.
Çöplerimiz toplanıyor mu efendim? Haftada kaç gün toplanıyor?
Yani çöpler doluyor doluyor. İşte bazen ben arıyorum ya çöpler dolmuş falan dediğim zaman gelip alıyorlar. Yoksa ile yani günlük nizamlı, nizamlı, intizamlı öyle bir çöp alma yoktur yani.
Evet sayın izleyiciler, yani tüm şehrin amacı neydi? Bütün tüm şehre hizmet yapmaktı. Ancak yüz, o, yüz otuz gün oldu. Tüm seçmen seçim yapılalı, seçimler üzerinden yüz otuz gün geçti ancak bütün beldelere ve kapanan köylere gidiyoruz. Onlar da mahalle oldu. Hizmetin gelmediğinden bahsediyorlar. Hiç çöp konteyneri dağıtılmamış. Çöpler hep mahallelerin girişinde, sokaklarda da atılmış.
Bizim eskiden vardı yani. Eskiden vardı ama
Sizin önceden belli olduğunuzdan dolayı çöp konteynerlarınız var. Yeterli mi bilmiyoruz.
hatta şöyle bir cevap da alıyorum ben zaman zaman. Ya siz zaten belediyeydiniz.
Evet.
E siz zaten altyapınızı, üst yapınızı tam tüm şey ihtiyaçlarınızı yapmıştırsınız.
Evet.
E size hizmete de gerek yok deniliyor zaman zaman bana söylüyorlar. Zaten belediyelikten yeni düştünüz diyorlar. E sizin her şeyinizi geçmiş belediye yapmıştır.
Evet.
Halbuki geçmiş belediye ne yaptı? otuz Mart'a yakın var ya, bizim içme suyuna gelen ana şebekeden on bir tane Doğanşehir yolu güzergahı üzerine imar dışı ana şebeke. Farz et ki NATO boru hattını deliyor adam su almak için.
Evet. Evet.
Onun gibi örnek veriyorum. Yani bu tarafta diğer tarafta yani imar sahasının dışlarına su verdiler. Şu anda da vatandaş mağdur yani.
Evet. Ee, sulama ile ilgili sorun olduğunu söyledi. Biz buraya geldiğimizde halk gazeteci olduğumuzu öğrendiğinde.
Ee, yani doğru sulamayla da ilgili sorunlarımız var. Malum kurak geçti bu, bu yıl. Barajımızın doluluğu oranı yüzde altmış falan. Bir kırk eksiğimiz vardı. E, bu da dört köy var, dört mahalle var burada aynı barajdan istifade eden.
E, yalnız o barajın eteğinde Fındık Mahallesi var. Onlar istiyorlar suyun hepsinden kendiler sulaya. E, bir de tütün işiyorlar. Yani tütün e, tarımda da gerçi genelde de yasaklandı ama
Burada yasakmış ama yasak üretim yapılıyor gördüğüm kadarıyla.
e, şu anda Polat'ın şeyi yoktur. Yani yeşil ekini yoktur. E, bahçeler, kayısının durumu da belli. Şu anda Polat'ın önümüzdeki yıllarda durumu vahim. Hatta bu yıl ben başka bir örnek vereyim. Yüzde sekseni geçen yılda dair geriye dönük de dair şu anda yüzde sekseni açlık sınırının altında yaşıyor. Hangi baba yiğit bunun tersini aksini ispat ediyorsa gelsin. Burada bayramdan bayrama et yiyen vatandaşlar var ya. Ama şöyle bir durum var. Yani aç gezip tok sallandıkları için, biraz kabadayı davrandıkları için e, kimseye şey yapmıyorlar. Yüzde sekseni şu anda açlık sınırının altında yaşıyor.
Evet.
Aksini kimse iddia edemez.
Evet, çünkü siz burada yaşıyorsunuz. En iyisini siz bilirsiniz.
Tabii, tabii.
Biz ne kadar da bir gün gelsek de e, yani halkla dediğiniz gibi aç gezer tok sallanır. E, o, biz, onu biz bilemeyiz yani. Ama ancak e, vatandaşlarımıza sorarsak onlar bu konuyu dile getirir. Evet muhtarım, bizim en önemli en önemli sorunumuz e, yer sorunu, muhtarlık odası istiyoruz değil mi efendim? Büyükşehir Belediye Başkanı ve ilçe belediye başkanının bu konuya çözüm bulmasını istiyoruz.
Tabii şimdi
Bunların birinci görevi zaten bu. Yani park ve bahçeleri içerisinde bir tane muhtarlık, bu binadan vermeyebilir ama bir park bahçenin içerisinde muhtarlık odası yaptırabilirler. Türkiye'nin her il, ilinde ilçesinde belediyelerimiz bu yönde hizmet yapıyor. Çünkü niye? Hem parklarımızı muhtarımız koruyor, çocuklara gözetmen oluyor. En güvenilir insan, değil mi efendim?
şimdi yap, şimdi yaptırmalarına gerek yok. Zaten park burada, belediye binası arkamızda. Yani özel yaptırmalarına da gerek yok.
Evet, yani bu bu bina zaten boş. Buradan bir binadan bir tane muhtarlık odası istiyoruz.
Bu o dönemli de yani ben bir, bir şekilde idare ederim. Yalnız bizim şu anda mezarlık doldu. A- acil mezarlığa ihtiyacımız var.
Evet. Evet.
Acil düğün salonuna ihtiyacımız var. Şimdi düğün e, tabii yani e, kasaba bura.
Spor kompleksi.
Mahalle ayağa düştü ama ondan sonra burada Doğanşehir'de düğün yapıyorlar. Kış günü soğuk oluyor. Vatandaş araba tutuyor. Buradan Doğanşehir'e gidiyor on kilometreye. Vatandaş burada komşusuna gidip hayırlı olsun diyemiyor. Ama burada bir düğün salonu olsa gider hayırlı olsun komşu der. E, araç gereç herkes.
Evet. Bu ya gerekli bir hizmet.
Yani düğün salonunun acil yapılması lazım. Bir mezarlık. Var benim projelerim var düğün salonu içinde. Kendim yok öyle projede.
Gördüm efendim, aldım onu okuyacağım. Ondan de derleyeceğim.
Ben yerlerini tespit ettirdim. E, mühendis arkadaşlarım var. Parsel, parselini tespit ettirdim.
Evet. Evet.
Ee, şey için, mezarlık için onların yerini de tespit ettirdim. Hatta şeye giden elektrik e, alamayan şeylerimiz var. İki telden sanayi elektriği için projelerim var. Onları da mühendis arkadaşlara yaptırdım. Projelerim elimde hazır.
Evet.
Ama ben biraz şunu, yani ben suya sabuna fazla dokunma istemiyorum da e, şu ara hem seçim arefesi, seçim olmasa bile devletin kamu kurum kuruluşları şu anda biraz yani yüzde ellinin altında çalışır gibi bir vaziyet var. Ya da bizden mi, bizden değilse işte gelmesin mi gibi şeyler var. Yani ben bunu hissetmeye başladım.
Efendim burada ben yine de sormak istiyorum. Şu anda yani hayvan pisliği kokusu geliyor bulunduğumuz yere.
Ya tabii yani hayvan besicilik var burada. Yani tabii burada zabıta eskiden e, çevre yolundan geçirildi. E, zabıta olmadığı için ne oluyor yani burada? Ya şimdi mahalle olur mu? Yani şimdi
Ya burası mahalle olmuş ancak e, tam Polat'ın e, göbeğinde, merkezindeyiz sayın izleyiciler. Belediye binasının önündeki parkın içerisinde röportaj yapıyoruz ancak burnumuzun direği kırıldı e, hayvan pisliği kokusundan. Buna bir belediyelerin çözüm bulmasını istiyoruz.
yok, eskiden bizim zabıtamız vardı. Çevre yolundan çıkıyordu, diyordu arkadaşlar çevre yolundan gidin. Yani şey merkezden geçmeyin diyordu. Geçmiyor. E şimdi sahipsiz kalındı yani. E, zabıta nerede? E, şu anda burayı denetleyecek ne var?
Yok zabıta.
Kim var?
Görevlendirdik dedi belediye başkanı röportajından. Demek görevlendirilmemiş. Yani özellikle sordum kapanan beldelere e, görevli gönderdiniz mi diye.
Ne kimi? Hayır hayır ha burada meydan burada. Belediye binası burada. Görevli nerede?
Evet.
Kapı kapalı, kilitli. İşte burada.
Kitlede.
Görev, şimdi görevliyi muhtar, mahalle muhtarı görevliyi bilmezse veya gönderdikleri görevli mahalle muhtarıyla irtibat kurma, kurmazsa nerede görevli?
Evet. Evet. Evet sayın izleyiciler, e, mülakatımızda muhtar arkadaşımız maskeden gel, gelen görevlilerin kendisini görmeden e, gittiğini, değil mi efendim?
Doğru.
Söylediniz. Buranın yetkilisi muhtarlar, muhtarlarımız, yani mahallelerin yetkilisi muhtarlarımız, buraya bir hizmet yapılacaksa muhakkak muhtarların görülmesi lazım. Mahallenin neresinde hangi sorunlar olduğunu ancak muhtar arkadaşımız bilir. Değil mi efendim?
Şimdi şöyle bir durum var. Yani aslında biz kendilere lazımız.
Evet.
Kendileri bize değil yani.
Evet.
Yani hizmet yapsalar da ne yaparlarsa yapsınlar kendileri bize lazım.
Evet.
Biz, biz kendilere lazım. Yani bizimle ne kadar diyalog kurarlarsa kendilerinin açısından daha iyi olur. Yani e, ne söylerlerse biz yerine getirdik, yaparız, çatarız ama yok. Yani burada biraz siyaset var yani.
Evet efendim, siyaset dediniz. Burada otuz Mart seçimlerinde partilere dağılım nasıl oldu? Oy oranları.
Oy oranları yani e, C, e, M H P AK Parti beraber başa baş bir üç yüz otuz üç yüz elliye yakın C H P, yani eşit oranda.
Eşit oranda gitti. Biz ancak işte insanların e, siyasi iradesine e, dikkate alınmadan e, hizmet yapılmasını istiyoruz. Değil mi efendim? Tüm şehrin amacı bu. İnsanlar istediği yere oy verir. Demokrasinin de amacı bu. Bu gö- ayrımı gözetilmeksizin kapanan beldelere ve kapanan köylere hizmet yapılmasını istiyoruz.
Vatandaş serbest yani. Tabii.
Evet sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi Malatya Doğanşehir Polat, e, Polat Mahallesi Muhtarı Mustafa Kurt ile e, belediyenin önündeki parkta röportaj yaptık. Kendisine beş yıllık süreçte başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.